Evet, hemen bir tahtaya bakalım. Evet, was ve were neydi? Past simple tense'te was were işliyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Neydi? Past simple tense'te ne işliyoruz biz? Was ve were kullanımı, doğru mu?
Hı hı.
Past simple tense'te was were kullanımı neye göre oluyordu Ali Emir? Ben past simple tense. Past simple tense ne demekti? Ne zamandı? Geçmiş zamandı, doğru mu? Geçmiş zaman.
Hı.
Geçmiş zaman.
Zaman.
Doğru mu?
Doğru.
Geçmiş zamanda ben was'ı hangi öznelerle, were'ü hangi öznelerle kullanıyordum? Hemen bir bakalım.
Was'ı çoğul.
I, I, evet. You,
Was'ı tekil yani. Was tekil. Was tekildi.
o zaman bana yazdır bakalım.
I,
Küçük bir kafa karışıklığı yaptık ama
I, he, she,
düzelt. Aferin sana. Ha? I, he, she ve Ali Emir?
she, she, it.
It'te ben ne kullanıyordum?
Was.
Was kullanıyordum. Peki were'de neyde kullanıyordum?
Were de you, we, they.
Şu were bir daha spell yapar mısın? Bir daha oku.
Were.
Were, aferin.
We, you, they.
We, you ve they'de Ali Emir neyi biliyordu?
You, they. Were kullanıyoruz.
Neyi biliyordu Ali Emir?
Nasıl?
Bu çoğul öznelerde geçmiş zaman eki olarak biz ne kullanıyorduk?
Were. Were.
Were kullandığımızı Ali Emir biliyor. Peki. <clears throat> I was, he was, she was, it was dediğimde bu normal bir cümle mi oluyordu? Evet, normal bir cümle oluyordu, değil mi?
Evet.
Peki ben bunun sorusunu yapacaksam o zaman nasıl yapıyordum sorusunu?
Was I was.
Was'ı alıyordum, başa koyuyordum. Nasıl have has'de işlediğimiz gibi was ve were'de de o zaman ne yapıyordum? Was. Repeat.
Was I, was he, was she, was it.
Çok güzel. Were'de peki ben sorumu nasıl yapıyorum Ali Emir?
Were we, were you, were they.
Aferin Ali Emir'e, süper.